Ay ne oluyor? Açılmıyor efendim.
Ehliyet zaten.
Sen de.
Raziye diyor ki bana. Bir baktı.
Dayım evleniyor. Tam onu yapacaktım. Dayım damat oluyor, sırada bana geliyor. Dayım damat oluyor, sırada bana geliyor.
Yok, iş yerine geldi bir yerden sonra. Yok, bir dalarsa buyurun.
Davetiye yapıyoruz. Bayramda. Vlogger'ım oğlum ben. YouTuber'ım.
YouTuber mı?
Ha.
Ama daha sonra
YouTuber değilim bu arada. 3 tane. 25 tane takipçi var orada.
Ne?
25 abonem var o kadar.
İyi, iyi. İstersen bak yaparlar kasardım da kendimi.
Yok ya, ben öyle bir amacım yok. Ben anı biriktiriyorum.
Gel eminim de.
Eşeksiz.
Gördün gördün. <laughs> Yavaş.
Kızlara laf yok. Çok çirkin duruyorum böyle. Şimdi bir Elidor reklamı.
Sen kaç gün kaldın içeri?
Bakın orada kovan var. Onu çekeceğim size. Doğal oluşmuş. Kafasını arı soktu. Tam bak şu kırmızı yeri. Şurayı. Damla nasıl bir tecrübeydi? Videoya çektiğim kovanda aldılar o kovanı oradan. Dedem orayı söktü. Oradaki geriye kalan arılar da Damla kafasına papatya tacı yapmıştı Damla kafasına. Sonra çıkardı onu. O sırada tabii bunun kafasına doluştular. 3 tane falan vardı burada bu arada. 3-4 tane vardı. Kaç tane soktu artık bilmiyorum. Bir bağırışı vardı. Soktu!
Komik değil ya.
Komikti bu arada. Full koruma. Ya.
Elleri de kapattım. Yüz görümünü isterim.
Şerefsiz. Aç ya. Geçti onlar artık. Varmadan önce düşünecektin.
Alnımı ömcükledi.
Ya aşağıdayım. Babam arılardan çok korkuyor. Baba arı geliyor. Baba niye bu kadar korkuyorsun arıdan?
Ben bir arı soksa var ya balon gibi şişerim ben.
Hem gelince imzalatırsın. Uşakların en çok sevdiği oyuncaklardan bir.
Onların aslında büyük büyük böyle. Elif abla. Hala sıcacık. Ya şu tahtanın
Lokma lokma.
Ağrı.
Sinek.
Prensesime çiçek. Utandım. Çekeyim böyle. Beni çok ince ya, çıldıracağım. Oh.
Fingirdekler.
Birbirimizi bulunca şey oluyor. Şımardı.
Kafamı kırdıracağım.
Ya gerizekalı bu döveceğim.
Ya para verme boşuna, ablama söyle.
Harbi o bir tane. Vallahi zaten bahane arıyorum kafanı kırmaya gerizekalı.
Niye ki? Tamam.
Yeterli bir cevap.
Sana alkış yok anca finger snap.
Bu benim fav kuzen ya. Burnum böyle nasıl çıkıyor burnum? Kardeş buluşması. Canım anam.
Bir şey kalmadı.
Akıllanmışsın sen de.
Kuzi.
Eliniz.
Ha.
Kuzi buluşması. Arkadaşlar.
Ya Muharrem'le çok takıldım. Yapacak bir şeyim yok.
Annemle avuz toplayacağız. Anne avuz da değil mi ismi? Avu. Ha avu. Avuz ne alaka ben? Aklıma geldi. Çok güzel görünüyorlar. Keşke fotoğraf makinemi getirseydim. Baba sanki sen toplamışsın ve veriyormuşsun gibi, tamam mı? Baba biraz daha kibar olsana.
Öyle yapayım mı?
Yap hadi.
Millete rezil
Ya hadi bak gel.
Dur bak, yerden çek, tamam mı?
Dur.
Karıcığım. Bak sen sana çiçek aldım.
Ay teşekkür ederim. Gel öpeyim gel gel gel.
Öyle evet. Kekik topluyoruz.
Çorapların yakıyor abla.
<laughs> Teşekkür ederim. Köy çorabı.
Crossları nasıl peki?
Ben gidiyorum.
Amcasını askere götüren bir sen varsın he.
Allah'ım çok korkutucu, çok gerici, çok fazla ot. Her an yılan çıkabilir tehlikesi. Yani şuraya tabela asmaları gerekiyor. Her an yılan çıkabilir diye. Allah'ım. Üf, annemin köyüne gidiyoruz. Gerçekten dağa çıktık. Aşkım dağdan mı indim? Evet.
Hikayesi şöyle: İstanbul ve İnebolu, yani Kastamonu'nun İnebolu ilçesi İstanbul'a kadar Kastamonu olduğunu herkes biliyor. Burası da eskiden Türkiye'nin başkenti olarak biliniyor.
Ne bakıyorsun?
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Video çekiyor.
Dayım kolpa sıkıyor da biraz.
Ne kolpası? Bu gerçek bir şey. Bak orası eski kervan yolu.
Her Kastamonu'nun
Tamam da İstanbul'a kadar oradan gidiyorlardı.
Ama Kastamonu başkent değildi.
Nasıl değildi? Nasıl Bak İnebolu biliyorsun İnebolu'yu.
Değilmiş bence. Böyle bir şey var mı? Evet.
İnebolu'dan İstanbul'a kadar Kastamonu olunca başkent neresi olur? Kastamonu olur. Anlatabildim mi?
Hayır. Bakın çok güzel manzara var. Kervan yolu dediği kısım şuralar. Yani şüpheli arkadaşlar.
Biz bunlarla oynuyorduk.
Yap hadi. Oha, ben de istiyorum.
Böyle bak. Bu klarnetlerin falan içinde olan zımbırtının doğada yapılmış şeyi.
<laughs>
Vıdı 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 vıdı.
İçtim ha. Bir şey olmaz herhalde. Azıcık içtim.
Sağ olun.
Dayı bu tişört nasıl?
Bombok. Erkeklerin bombok demesi güzel demektir.
Ya niye bombok diyorsun o zaman, güzel desene.
Hayır.
Çok saçma bir mantık.
Hayır, biz sevdiğimiz insanlara oğlum bu ne bombok olmuş derler. Ama aslında güzel olmuş demek.
Erkek olmak çok saçma.
Erkek olmak çok zor.
Çok saçma.
Köpek ya.
Annem telefon istiyor ama ben zaten getirmiştim.
Yağmur video çekiyordu, ben zaten çekmiştim.
Ya hadi lan. <laughs>
Ya yeter, tamam her şeyi çek.
Her şeyi çekeceğim. Yapma lan, yapma. Anne.
Ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
<laughs> Annem çişini tutmaya çalışıyor.
Allah belanı versin, sakın ha.
<laughs> Atacağım bunu.
Sakın.
Koyarım koyarım.
Yağmur seni gebertirim o zaman. Beni güldürme.
Tamam ben gülmüyorum. Bir de unuttum şu an mesela. Adam tipini yok.
Unutma, unutma.
<laughs> Niye unutmayayım ben onu?
Unutma, onlar bizim akrabalarımız.
Unuttum bile. Unuttum bile.
Unutma, onlar bizim akrabalarımız.
Unuttum ki. <laughs> Ne yapayım şimdi?
Unutma.
Bir vlog perilerim geldi. Ezgi selam.
Merhaba, ben Ezgi. Benim her şeyde böyle. Atma
Ben Ezgi. Atacağım kanka. Aslı merhaba, o Aslı. Bütün video nah çekti. Merhaba.
Verdim. Nasıl olsa
Kur'an'dayız kankiler. Bugün imanlıyız.
Ne oluyor lan?
Oğlum.
Ha o deccal o gitti canım. Gitti mi? Ben Yuşa gösteririm şimdi.
Şimdi ben de dedikoduyu anlatıyorum. Sessizlik.
Çok şükür.
Ya, ben Ha, yiyeceğim, ben kilo alacağım, yemeyeceğim.
Tamam dur. İman power.
Necla yengemin mi? Necla yengemin mi?
Evet, bugün bayramın dördüncü günü ve artık bitti. Arkadaşlar vlog bitmedi. Annemin kuzeni bize dışarıya eve girmeyeceğiz deyince dışarıya masa kurmuş.
Bu kimmişler?
Çek çek.
Kötü telefonlarınızı kapatın.
Senin-
iPhone'u getireceğim.
Ya anne bak iPhone diyor. Ben de iPhone istiyorum. Gerçekten bizi eve sokmadı. <laughs>